Oldu.
Orası kapanmıştır.
Bilmiyorum, kapandım. Merhaba canlar. Şu anda seni çekmiyorum.
Anneciğim beni çekiyorsun ya.
Şu anda odun pazarındayım.
Yo, evdeki canlı yayın duruyor. Bir haller olmuş. Senin canlı yayın.
Durmuş mu? Nasıl yani?
Diğerini kapatmamışsın anne. O şu an yok yani öyle bir şey. Burada bir şey yok.
Öyle mi?
Aa. Yok, çekmiyor, çekmiyor.
Ama çekiyor.
Ama çekmiyor bak.
Saat yazıyor.
Ben buradayım. Canlı yayındayım şu an.
Anca bağlanmıştır. Heh. Eslem hoş geldin kızım. Ay burnumdan getirdiler. Öbür telefonu açık bıraktım. Hadi dedim sessiz yayın yapayım. O Eymen var ya, o Eymen canımı okudu. Bakın burası odun pazarı. Alaaddin Camii.
Ay, iki tane canlı yayın oldu.
Evet. <laughs> Yiğitcan teşekkür ederim kuzum, seni de perişan ettiler. Kurşunlu Cami ve Külliyesi. Evet, bizim meşhur odun pazarımız.
Şuradan aşağı inelim de aşağıya çek.
Eski evlerimiz. Şuradan derneğe gidelim. Çabuk çıkarız.
Ha, gidelim.
Ece Su hoş geldin kızım. Bizim odun pazarı mevkimiz. Eski evler. Ya çok deli etti beni ya. Ne ayıp. Çıksın gitsin. Seni zorda bıraktım. Düşünemedim böyle olduğunu ya. Resmen yaygara çıkartıyor. Amacı neyse anlamadım. İyi yaptın, iyi yaptın. Ellerine sağlık. Evet.
Nereden?
Karşıdan. Ama ben şöyle bir çekeyim. Seni göstermeyeyim diye etrafında daire yaptım.
Aferin.
Zeynep Lov hoş geldin.
Buraya bir sürü şey açılmış.
Çok. Bizim karşısı mavi yer.
Ama genelde 7'den sonra kapatıyorlar her yeri. Anne bak bak bak. Buraya bir sürü şey aç.
Evet. Çiğ böreği çok güzel buranın.
Bir gel. Ne?
Yiyebiliriz.
Açtı yine.
Hı.
Böyle küçük küçük mü açmışlar?
Yo, bayağı büyük büyük. Güzel.
Orta mahalle mutalla OKEP satış OKEP nedir?
Hoş geldin Zeynep. Hı?
Kırım Tatar Çevirek Evi. Kırım Tatar. Aslında açılsaydım yerdik de hiç aç değil.
Odun pazarı şey, bizim işte derneklerimiz. Belediyenin.
Oraya ben ilk defa
Yok yok, epeydir var, 5 senedir. Bizim karşısı bizim dernek. 2 katlı.
Mavi mi?
Evet, orası bizim derneğimiz tabii.
Aa, yeri güzelmiş. Önceki yer ara sokaktaydı. Orası kötüydü.
Arka taraftaydı. Orası güzel değildi ama burası çok güzel.
Anne bu kapalı şey ne?
Orası caminin medrese kısmı. Kurşunlu Camii'nin. Meşhur odun pazarı evlerimiz. Oo, burada bir kızımız satışa devam.
Aa, merhaba, nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayırlı satışlar mı?
Biz devam.
Tamam, çok güzel.
Takıya devam, standa devam. Değişik bir şey yok.
Harikasın, harikasın.
Sizler nasıl gidiyor?
Şükür. Bir uğrayacağız derneğe bakalım. Kızlar bugün faaller.
Var mı? Gitmediler mi daha, oradalar mıymış?
Bilmiyorum, bakacağım. Oradalarsa uğrarız.
Yasemin gitti de öbürküleri bilmiyorum.
Hı, bakarım.
Bakarsınız bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin size de, iyi günler. Selam söyle arkadaşlara.
Hadi hoşça kalın. Sağ olun. Bilmiyoruz bakalım, buradalarsa ziyaret edeceğiz onları. Terasımız falan çok güzel oldu Cansu.
Hangisi?
İşte orası.
Ya ben şu mavi yer.
Yok kuzum, karşısı. Beğenmedin mi aşkım?
Sadece şurası mı?
Bak terası da var.
<laughs> Ne? Şurası mı sadece? Bak işte.
Evet.
O kadar mı?
Burası da var komple.
Ha tamam, o zaman güzel. Ben şurayı sandım.
<laughs> 5 senedir burada dernekteyiz. Kızım ilk defa geliyor. Evet, burası bizim.
Ama kapalı galiba.
Fark etmez, anahtarım var.
Var mı?
Aha, şöyle tutarsan bebeğim. İnşallah buradalardır ama çöp kapıda.
Çıkmışlar mı?
Yok, buradalardır.
Kimse yok galiba.
Kimse yok mu kızlar? Vallahi kimse yok. Bir de kilitlemişler kapıyı. Neyse biz de çıkalım, durmayalım. Yemek kokuları falan.
Aa, bunlar çok güzel olmuş böyle.
Gerçi seni bir yukarıya gezdireyim. Çık merdivenden.
Ama çok korkunç burası.
Mutfağımız var ya aşağıda.
Karanlık.
Çık bakalım üst kata.
Ay perili ev gibi aynı.
<laughs> Yok öyle bir şey yok. Bak her yerimiz el sanatlarımız.
Oha çok güzelmiş duvarlar.
Evet bebeğim. Sen gelmedin bizim derneğimize. 5 yıldır bak biz buradayız. Çok beğeneceksin ama.
Şey buraya mı açayım?
Bak önce şu odaları gezdireyim sana.
Tamam.
Burada da bir mutfağımız var. Bak bebeğim burası bizim odamız.
Hmm,
Burası bizim misafir kabul ettiğimiz odamız.
çok havasız.
Burası kırmızı odamız. <laughs> Yan taraf şurası.
Burası.
Burası mutfak. Orayı görmene gerek yok. Burası yeşil odamız.
Bu eşyaları kim getirdi?
Bizler.
Ay korktum şunu karşımda görünce.
<laughs> Tabii ki bizler getirdik. Bak şu Özlem'in annesinin kına elbisesi.
Özüm.
Bizim gelin Özlem'in.
Aa.
Evet bak şu pano benim.
Aa güzelmiş. Ay bunlar <laughs> dövmesi.
<laughs>
Şu mavi göz çok kötü.
Evet. Hadi çıkalım. Bir de sana terası göstereyim. Nasıl buldun?
Güzel, çok güzel olmuş.
Hı hı.
Siz ne kadardır buradasınız?
5. Gel bebeğim bir de sana terası göstereyim.
Çok güzel olmuş harbiden.
Dediğim kadar var mıymış bebeğim?
Burayı kim dekore etti böyle?
Hepimiz. Gel. İşte burası.
Aa.
Bizim terasımız.
Ama burası kışın buz gibi olur. Ay manzarası çok güzel.
Olmuyor aslında. Çok da güzel oluyor. Harika olmuş.
Odun pazarı.
Nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Burası bizim evimiz, her şeyimiz. Şurada gene var bir odamız.
Gel anne şurada fotoğraf çekelim.
Çekinelim bebeğim. İçeride çekinseydin.
Okey.
Şu bizim mutfak süsümüz, hatırladın mı?
Ha evet. Oha.
<laughs> Ay, herkes bir şeylerini getirdi. Hep birlikte uğraştık, emek verdik.
Nerede o da var? Kedileri kim yaptı? Çok güzel olmuş.
Arkadaşlarımız yapıyor keçeyle.
Aha, bundan ben de istiyorum.
Tamam, yaparız. Aşağı inelim bebeğim.
Güzel. Okey. Okey.
Yemek de veriyoruz biz burada.
Ama burasına kaç kişi sığıyorsunuz?
Misafir. Yani 100 kişi sığıyoruz çok rahat.
Allah Allah.
Evet.
Burayı kiralık mı yoksa belediye mi veriyor?
Evet, kiralık. Hayır, hayır, biz kendimiz kirasını veriyoruz.
Ne kadar kirası? Ha?
Şöyle bir mutfağımız var. Çekmek ister misin? Hadi gel. Kızlar yemekleri yapmışlar. Ellerine sağlık.
Hı hı.
Hazırlamışlar, gitmişler.
Hı, genişmiş bayağı. Burası önceden ev miydi?
Hayır, hayır, hep bu tarz.
Burası toplantı salonu mu?
Burası dershanemiz.
Ha.
Ders veriyoruz. Burada da var dershanemiz. Ayna çalışmasını yeni yapmış arkadaşlar.
Aa, çok güzel olmuş.
Evet. Böyle kızım işte ya. Bizim.
Çok yemek kokmuş ama.
Tabii yemek piştiği için kokmuş olabilir. Bak şu da senin kıyafetin. Okulda sana diktiğim, hatırladın mı?
Hı? Hayır.
Bak birisi şu kıyafet senin kıyafetin.
Bunu ben mi giydim?
Evet, okulda giymiştim.
Hiç hatırlamıyorum.
<laughs> Evet bebeğim.
Ay anne açılmıyor. Ha.
Açarız. Böyle. Bizim derneğimiz. Bak şunları hep seramikleri arkadaşlarımız yaptırdı ve fırından o seramikler.
O seramiklerin çok beğendim ben onları. Bir şöyle çekeyim.
Evet. Çek.
Belki ben de yaparım. Nasıl yaptılar onları?
O kurabiyeler hazır alınıyor.
Kilden mi?
İnce fırçalarla, seramik boyalarıyla onlar boyandı tek tek.
Hı.
Sonra Kütahya'da burada birkaç tane fırın var.
Evet.
Onlara gönderildi.
Çok güzelmiş burası.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Telefonunu al istersen.
Gel.
Anne araba geliyor.
Tamam, geçeceğiz karşıya. Edit hoş geldin. Gitmemişsin çocuğum. Tahsin Ceylan olsun bebeğim. İyi mi bebişiniz? Ertuğrul Edit hoş geldin. Burası bizim Odunpazarı mevkimiz. Çok fazla turist alıyor Odunpazarımız bizim.
Beğendin mi? Dediğim kadar var mı?
Çok güzel.
Hiç gelmemişti kızım da bugün geldi ilk defa. Evet, kimse kalmamış ama kızım da daha ilk defa geldi.
Kalmamış. Aa, öyle mi? Kızınız mı tanışmamıştık?
<laughs>
Merhabalar. Nasılsınız?
Zoraki getirdim de bir gezsin diye ısrarla.
Yarın herhalde erkenden orada olacaklar galiba.
Evet. Evet.
Yarın da bakarsın.
Yemek verin. O gelmez. Ben geleceğim pilav yapmaya.
Ha, doğru yazmışlar.
Evet.
O da bizi ziyaret eder. Burada oluruz.
Evet.
Bizim yanımızda kalabalığa girmeyi sevmiyoruz.
Diyorum ya bak 5 senedir ilk defa geldi.
Gençler öyle.
İnsan merak eder annemin derneği nerede?
Şimdi şöyle bir şey, gençlerle bizim düşüncelerimiz aynı değil. Onu anlayabiliyorum.
Çok farklı. Doğru doğru.
O yüzden yapacak bir şey yok.
YouTube'da da canlı yayınım var. Saatte olsun bir şey olmaz.
Canlı yayın bulmayalım.
Aynı zamanda her şeyi değerlendiriyoruz.
Reklam yaparız. Biz de buradayız, bekleriz.
Aynen.
İyi günler, hoşça kalın.
Tamam. Hoşça kal.
İyi günler.
Hoşça kal canım benim. Geldiğinizde bacımı bulun. Hadi bakalım. Böyle canlarım. Süleyman. Gel bakalım yavrum.
Anne şuraya bir inelim mi? Ben orayı merak ettim.
Girelim bebeğim. Çay içeriz. Evet. Hadi bakalım gör Süleymancığım.
Neyi?
Beni görmek istiyor kuzularım ya. Beni görmeden yapamıyorlar biliyorsun. Açık. Zaten amaç saatlerin dolması bebeğim ya.
Aa, bu çeşme de güzelmiş. Burayı ne kadar güzel yapmış.
Yiğitcan açık kalsın artık, ne yapalım. Ben onu düşünemedim. Ben sandım ki benim kuzularım bana destek olurlar. Ama beni üzdüler. Neyse bak şimdi. Bak şimdi çeviriyorum. Çok özel bir çeşme. Bu Kırım'da varmış bu çeşmenin aynısı. Buraya yaptırmış belediye başkanımız. Cennet, cehennem ve dünya ile bağlantılıymış anlamı çocuklarım.
Arapça bilen yaz.
Süleyman, baktın mı, gördün mü? Arapça bilenler yorum yazabilir çocuklarım. Hayır değil. Burası belediyenin restore ettiği eski Türk evleri, eski Osmanlı evleri. Ve belediye aynı zamanda kiraya veriyor buraları. Her şey var. Her şey var. Eskiden hanmış buralar. Osmanlı'dan kalma. Dükkanlar var çeşit çeşit.
Bebeğim çiğ börek ısmarlayayım. Yemez misin? Tamam.
Aç değil.
Hayır hayır, geziyoruz şu anda Odun Pazarı'nda.
Aç olsaydık yani.
Edit. Efendim Ece Su.
Anne şurada seramik galerisi diyor.
Evet. Orada da bizim arkadaşlarımız ama saat belli saatlere kadar, 5'e kadar çalışıyor.
Nasıl, açık mı orası?
Şimdi kapalıdır.
Ha.
Şurada cam cadısı var. Bizim kursiyerimiz dünya tatlısı cam yapıyor. Boncuklar, takılar, her şey.
Nerede?
Hemen şeyde. İstersen vitray yapmıyor.
Vitray yapıyor mu vitray?
Sadece cam boncuk yapıyor.
Ben vitray istiyorum.
Vitray yapan arkadaşlarımız da var. Sen iste, ben sana bulurum. Bu şekilde hep eski evler değerlendirildi canlarım.
Buradan mı girelim? Nereden girelim?
İstersen bir 5 dakika caminin avlusunda dinlenelim. İnanılmaz huzurlu. Hatta bugün Mevlevi konserleri veriliyor cumartesi akşamları. Çok güzel bir koromuz var. Bakalım mı, ister misin? Ses geliyor şu anda. Ney çalıyorlar?
Anladım.
Ben zaman zaman geliyorum ve ney dinliyorum. Huzur bulmak için. Görüyorsunuz bizim hayvanlarımız her yerde çok özgür, rahat. Kimse onlara öte git demez. Rahatlar yani.
Buraya mı çıkacağız? Daha 2 gün önce geldim.
Buraya mı?
Hmm.
Evet. Kurşunlu Cami canlarım. Bu da 1500'lü yıllarda yapıldı. Alaaddin Keykubat zamanında. Şimdi hitabesini okuturum ben size.
Fark eder mi? Bir yılda
Ben burayı çok seviyorum. Burada çok huzur buluyorum. Ve çok sık geliyorum. Hiçbir şey olmaz. O evde şarjım bitinceye kadar devam edecek Ece Su. Ama bir idare edemediniz beni ya. Böyle çok güzel bir bahçesi var. Kim bilir hangi dervişler, hangi güzel insanlar buralarda vakit geçirdiler. Bakar mısınız şu güzelliğe? Cami de çok güzel, çok büyük.
Buyur. Cansu, biz küçükken bile bu arkadaki medreselerde Kur'an dersleri veriliyordu.
Şimdi kapalı ama kapanmış, saatleri geçmiş.
Evet. Evet. Şimdi belediye buraları da restore edip dükkanlara çevrildi.
Belediye burada çok çalışmış.
Evet.
Keşke diğer mahallelerde de birazcık çalışsa.
İnşallah.
Ne varsa onun pazarına yapmışlar.
Çünkü burası çok eskiydi.
Gel aşkım gel seni seveyim.
Al işte. Her yerimiz hayvan dolu. Böyle. Şu ihtişama bakın, şu güzelliğe.
Sen niye bu kadar tatlı bir kedisin?
Ne zaman sıkılsam, kederlensem, üzülsem ben buraya gelirim. Şu ağaçların gölgesinde otururum. Kafamı dinlerim, huzur bulurum. Teşekkür ederim Yiğitcan. Böyle çok güzeldir buralar. İnşallah Eskişehir'e geldiğinizde görürsünüz. Çok fazla ziyaretçi alıyor çünkü Eskişehir. Bu medreselerde biz küçükken dersler veriliyordu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Canım benim, annen nasıl oldu Tahsin'cim, iyi mi? Annem ve bebek iyiler mi? Kuzum. Sağlıkları yerinde mi yavrucuğum? Evet, Fatma İsmail o kadar güzel ki eminim çok beğenirsin. Hele camimiz çok güzeldir, çok tarihi eski. Ama bizim camilerimiz hep çok bakımlıdır, çok temizdir.
Anne ya, takip ediyor şimdi beni ya.
Eder tabii. Git git.
Eve götürmek istiyorum.
Hayır, sahiplidir o, bu caminin kedisi. Aa, arsıza bak, bizi takip edeyim derken oraya daldı.
<laughs> Tipe bak, çok tatlı.
İyi. Aman çok sevindim, çok sevindim.
Tamam hadi gel gidelim.
Böyle karşıda tekkelerimiz var, türbelerimiz var, Odunpazarı.
Getir seni çekeyim.
Canlarım. Kedi gelme lütfen. Ben sevmedikçe kızım kedileri çok seviyor ya. Evet canlarım, böyle. Benim en sevdiğim yer Odunpazarı. Odunpazarı'nı çok seviyorum. Buranın ruhanisi bambaşka.
<laughs> Ya sen nereye gidiyorsun şaşkın? Pis, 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 pis. Gel, gel selam de kedicik. Pis, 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 pis.
Eyvah eyvah eyvah.
Çok tatlı ya.
Cansu lütfen.
Gel, gel buraya. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis.
Cansu, Cansu bırak, rahat bırak.
Böyle güzel kuzularım. Caminin buradan çıkışı. Karşımızda Şeyh Şehabettin Hazretleri var. Peygamber Efendimizin soyundan gelme. Benim sesimi alabiliyor musunuz?
Evet.
Şöyle göster külliyenin.
Nerede o müzik sesi?
Şehabettin'den
Ha. Görüşürüz. Gelecek.
O buradan ayrılmaz caminin kedisidir.
Her yerde bir müzik sesi var.
Evet, çünkü çok ahenkli burası. Cıvıl cıvıl. Ha, şu eski arabaları göstersene.
Ay evet ya. Onlar ne kadar <laughs> kiralamış.
<laughs> Evet, hadi gidelim bakalım.
Gel gel önüne gidelim.
Bugün Cansu'nun mutlu olsun istiyorum.
Sağ ol.
Ben Odunpazarı çocuğuyum. Burada doğmuşum. Benim için çok farklı bir yer Odunpazarı.
Orkun Klasik Oto kiralamaymış.
Şöyle geçelim.
Okey.
Şu aşağıdan.
Ay çok güzel arabalar.
Evet, çok güzeller değil mi? Sen hangisini isterdin?
İnanılmaz. Şu bilmiyorum, mavi güzel arkadaki.
<laughs> Arkada da var. Pembe de güzel. Kırmızı da çok güzel değil mi?
Evet çok güzel.
Acaba hangisini isterdin?
Mavi.
Mavi mi isterdin? Sebep?
Mavi istiyorum çünkü. Çok güzel. Kiralaması ne kadar ki?
Soralım.
Kiralaması.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ne kadar kiralanıyor?
Ne için kiralamak istiyorsunuz?
Düğün için.
Gelin arabası için.
Evet ama zamanı var.
Bir 6 ay falan.
6-7 ay.
Şöyle söyleyeyim, yani bu senenin daha rezervasyona devam edeceğiz. Siz kışın mı yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani kısaca bilgi vereyim. 9 tane klasik aracım var.
Hı hı.
Hı.
Beğeneceğiniz arabaya göre fiyat değişiyor. Fiyatın içerisinde süsleme, şoför, yakıt bize aittir.
Hı.
Kısaca yapacağımız işi anlatayım size. Benim işim gelin hanımı kuaförden almakla başlar.
Oh.
Ne iş yapılacaksa araç ile birlikte olur. En son düğün salonuna vardıktan sonra bir saat daha bekleyip ayrılıyoruz. Fiyat aralığı 3000 liradan başlıyor. 7000 liraya kadar araç var.
İyi. Tamam.
Instagram kullanıyor musunuz?
Evet.
Orkun Klasik.
Tamam.
Tamam.
Orada sarı logolu hesap. Orada irtibat numaram da var. Orada bütün arabalarımı da görebilirsiniz de.
Tamam. Tamam.
Anladım.
Önemli olan tarih işte. Araç yani restorasyona devam ediyor zaten.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Plakayı da çekebilirsiniz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Orada numaram da var.
Tamam.
Tamamdır.
Evet, burada eski arabalar restore edilmiş. Evet, diğer telefonum açık kaldı. Bugün ben kızımla çarşıya gideyim işte.
Gel ben çekeyim.
Kanalımda açık kalsın, destek olsun saatlerime dedim ama şöyle geçelim mi? Burası külliyenin bölümü. Şu anda müze olarak kullanılıyor. İçerisi de çok güzel. Dönem dönem değişik sanatçıların sergileri burada yapılıyor. Evet, yine bir paycanımız. Onlar çok memnun, mutlu ve özgür yaşıyorlar şehrimizde. Ne taraftan girelim? Bu sokaktan, bu sokaktan.
Fark etmez. Fark etmez. Odun pazarı.
Eskişehir'in çiğ böreği çok meşhurdur.
Şurada kahve içelim. Oturalım.
Kahve mi içelim? Daha aşağıda içebilir miyiz?
Şu kumda kahve. Burası güzel değil mi?
Bilemedim. Biraz gezelim ya.
Okey. Al.
Eskişehir Odun Pazarı kompleksi. O kadar çok ziyaretçilerimiz.
İyi günler.
Hoşça kal kızım. Evet, muhakkak gel. Yasemin harika birisidir.
Saçları çok güzel.
Evet. Evet, Adem Kocabaş hoş geldin. Saadettin Avcı, evet, Eskişehir. Bak Cam Cadısı'nın reklamı. Yasemin de bizim dernekte kursiyerimiz de belgelerini aldı, dükkanını açtı. Şimdi iş yerinde çok güzel işler yapıyor. Çok güzel işler çıkartıyor. Bak burası.
Hı hı.
Yasemin'in yeri burası. Cam cadısı.
Ben hep geçiyorum buradan.
Aklında olsun, oldu mu? Geldiğinde o sana destek verir.
Ne için?
Yani vakit geçirirsin, güzel şeyler yaparsın.
Ha, tamam. Ay kuş sıçtı.
Esma Nur Karakoç hoş geldin. Böyle bizim odun pazarımız. Böyle bir yer. Canlarım. Şimdi ben bu yayını kapatsam diğer canlıma devam eder misiniz bana destek olmak için? Bakın şöyle bir eski konağımız gene. Böyle uzayıp gidiyor. Oldukça büyük bir mevki. Evet. Irmak'cığım. Hira. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Diğer canlı yayınıma gelirseniz de ben çarşıdayım. Destek olursanız da sevinirim. Hoşça kalın çocuklarım.